siz e, dün Ali, Ali Yerlikaya bu şeyi güvenlik sorununu öne attı da siz bence çok haklı olarak şey dediniz. E, o zaman siz istifa edin, niye duruyorsunuz orada dediniz değil mi? Yanılmıyorsam. E, siz bir, eğer bir yerin güvenliğini sağlayamayacak bir yapının başındaysanız siz o zaman bırakın bunu yapabilme yeteneğine sahip bir başkası gelsin demek istediniz anladığım kadarıyla.
Evet, evet. Hı hı.
Bir de e, İskender Bey'in söylediği de çok doğru.
Evet.
Sizi orada e, şey yapıp e, Saraçhane'de en kötü ihtimalle, kendilerince en kötü ihtimalden bahsediyorum. E, o zaman burada yapın madem e, demenin bir yolunu bulmak gibi e, algıladım. Ben doğru söylediniz.
Hı hı.
E,
Ya daha doğrusu burada belli bir grupla Taksim'e çıkın.
o ay ha önce bir grup hep öyle yapıyorlar ya, işte yüz kişi iki yüz kişi çıkıyorsunuz, e, çıkıyorlar.
Ben ona makul bir azınlık diyorum. Yani makul azınlıkla çıkın bir Taksim'e diye.
Makul azınlık, <laughs> makul azınlık adı da. E zaten o makul azınlık gidip karanfil bıraktı şey işte.
İstediği zaman çıkabilir tabii yani.
Ay çıkabilir de gitti işte önceki gün e, Kazancı yokuşunda
Bir de yani Taksim'e milletvekillerinin, siyasi parti genel başkanlarının, sendika başkanlarının çıkmasını da engelleyecekseniz artık o zaman e, o zaman artık böyle, bu, ne diyelim, ileri geri konuşmayın yani.
zaten zaten bitmiştir yani. Evet. Bu ay e, Gamze Hanım, bu kabul edilebilir mi?
<laughs>
Kabul edil, e, edilmesi olasılığı var mı? Eğer peki bunun dışında asla olmaz denirse B planı nedir?
Hı hı.
Ne yapacaktır oradaki? Oraya ben büyük kalabalık geleceği düşüncesindeyim. O zaman ne olacak sorusu e, geliyor.
Hı hı.
Siz de eminim bunun üzerine çok düşünmüş olmanız gerekiyor.
Evet.
Nedir?
Evet Ümit Bey, aslında her sene, daha doğrusu e, iki bin on iki, iki bin on, iki bin on bir ve iki bin on ikide açıldıktan sonra e, Taksim yasaklandığı andan itibaren AK Parti iktidarları döneminde zaten Taksim'e sembolik bir anmanın gerçekleştirilmesinin izni yıllardır veriliyor. Biz bunu kabul etmiyoruz. Yani her sene sembolik, işte az önce İskender Bey'in dediği gibi birkaç siyasi partinin temsilcisinin, sendikanın temsilcisinin olduğu bir sembolik anma gösterisi elbette ki yeterli değil. Ee, zaten sorun da buradan kaynaklanıyor. Yani İçişleri Bakanı dünkü açıklamasında güvenliği alamayacakları gerekçesiyle aslında e, bir anlamda sembolik bir izin verdiklerini de e, kabul etmiş oldu. Ancak şöyle bir gerçeklik var. Bakın iki bin onda, iki bin on birde, iki bin on ikide Taksim Meydanı'nda bu anma gerçekleştirilirken, milyonlar Taksim'deyken bu güvenlik...
O zaman yok muydu güvenlik sorunu?
Aynen öyle. Yani o zaman İstanbul metropol bir şehir değil miydi? Turizmin merkezi değil miydi? Güvenlik sorunu yok muydu? Kaldı ki AK Parti iktidarları döneminde o günden bugüne her geçen gün terörist sayısının, terörle mücadelenin ne kadar etkin bir şekilde yapıldığını, ayakkabı numaralarına kadar bildiğini ifade ettiği bir ortamda, o günden bugüne daha çok yol aldıklarını ifade ettikleri bir ortamda böyle bir gerekçe ki bahane aslında bahaneyle engelleniyor olması aslında acziyetin de bir anlamda göstergesi.
Evet.
İçişleri Bakanı'nın görevi bir taraftan da şöyle bir açıklama yapıyor. Diyor ki e siz bir anayasal hakkınızı kullanacaksınız. Yani böyle aslında demeye çalışıyor. E bir taraftan da diyor başka anayasal haklarını kullanmak isteyen insanların haklarına engel olacaksınız. Nasıl diyor? E işte sokağa çıkmak isteyen vatandaşın seyahat özgürlüğü elinden alınmış olacak diyor. Esnaf diyor satış yapamayacak. Bakın bugün az önce yayına bağlanmadan önce okudum. Beş buçuk itibariyle yarın sabah beş buçuk itibariyle Taksim'e çıkan bütün yollar kısıtlanmış. Bu her sene böyle oluyor.
Tabii.
Ee, yine vatandaşların sokağa çıkması, e, yani o an vatandaşlar bilir ki orada bir anma yapılıyor ve bu her sene böyle olur. kırk iki bin polis oraya yerleştireceksiniz. Zaten böyle bir ortamda e, yine vatandaş belli anlamda bazı kısıtlamalar yaşayacak. Ancak bu tür etkinlikler, bu tür bayramlar, bu tür anmalar zaten toplumun ortak uzlaştığı, ortak e, hafızasında dile getirdiği günlerdir. O nedenle de elbette birbirimize saygı duyacağız. Yani ben katılmıyor olabilirim bir etkinliğe, bir mitinge ama o kişinin anayasal hakkını kullanması ve bunu yaparken en güvenli koşulları sağlamak bu ülkeyi yönetenlerin başlıca görevidir. Hele hele İçişleri Bakanı güvenlik gerekçesiyle böyle bir mitingi yap, yapmayacağını e, söyleyemez. Bir de şöyle bir ilginç bir ifade var. Aslında e, bakanın dünkü açıklamalarının her bir cümlesini eleştirebiliriz. Diyor ki terör unsurları diyor Taksim'i işaret ediyor. Yani Ümit Bey kurşun adresi söyler mi? Hangi terör eylemi adresi teslim yapılmıştır?
Ya ya ya.
Yani bugüne kadar hangi terör, ya bu, bu bile aslında son derece vahimdir. Eğer siz terör örgütleri oraya gelecekmiş, onun için ben burada eylem yapamayacağım demek bu ülkeyi aciz göstermektir. Asla kabul edilemez. Eğer öyle bir istihbaratınız varsa alın önleminizi. İşte ne güzel. Gözaltına alın, tutuklayın, yakalayın. Yani elini kolunu sallayarak Taksim'e gelebiliyorum diyorsa bir terör örgütü, vah bu ülkenin haline. Bu kabul edilemez. Dolayısıyla bunların hepsi bahane. Eğer yönetemiyorlarsa istifa etsinler, güvenliği sağlayamıyorlarsa bıraksınlar. Biz zaten DİSK'le, sendikalarla son derece barışçıl, son derece huzur içerisinde bu anmanın gerçekleşmesinin teminatını zaten verdik.
Evet. Ve evet, Sayın Özel de bunu açıkladı. Peki diyelim ki her şeye rağmen olmadı. Yarın Saraçhane'de toplanıldı.
Ee, bunun arkasından başka bir soru daha soracağım ama önce bunu e, bir halledelim diyorum. Yoksa sonra bir de Özel Erdoğan görüşmesi de iki, ikisinde olacak. Yani birinde bunlar yaşanacak, ne yaşanacaksa bilmiyoruz henüz.
Evet.
O yaşamanın ardından da bu görüşme gerçekleşecek. Aslında ben o görüşmenin de bu yarın olacaklarla çok sıkı bağlarının olduğunu düşünüyorum. Yani burada eğer e, istenmeyen durumlar olursa, e, yasaklar yok efendim işte e, zor kullanma vesaire olursa o şeyde görüşmeye de yansıyacağını tahmin ediyorum nacizane. E, siz ne diyorsunuz? Ne olacak?
Hı hı.
Ne yapacaksınız?
Ümit Bey, şöyle, Sayın Genel Başkanımızın Cumhurbaşkanı ile AK Parti Genel Başkanı ile yapacak olan görüşmesi bir nezaket görüşmesi değil. Toplumun çok ciddi sorunları var.
Hı hı.
Asgari ücretliden emeklisine, ekonomik krizden hayatın her alanına. E, dolayısıyla bütün bunların sebebi, bütün bunların müsebbibi, bakın dikkat edin, ya başkanlık sisteminden bugüne bu ülkede bir tane olumlu giden bir şey söyleyebilir misiniz?
Yok.
Neden? Çünkü tek bir adam anayasayı uygulamıyor, anayasanın hiçbir hükmünü yok sayıyor ve ülkeyi adeta anayasası olan ama anayasaz, anayasızlaştırılan bir sürece doğru eviriyor. O nedenle Sayın Genel Başkanımız zaten gittiğinde dikkat etmesi gerekti. Yani anayasaya uyması, Can Atalay kararı, işte Taksim bir Mayıs Meydanı'nın e, emekçiye açılmasından tutun da e, bütün anayasal hak ihlalleri noktasında AK Parti'nin anayasaya uyması noktasında bir kez daha çağrı yapacak. O nedenle aslında Perşembe günkü görüşme son derece önemli ve kritik. Eğer bir Mayıs'ta da e, umarım olmaz ama istenmeyen bir e, polisle emekçinin karşı karşıya kalacağı bir görüntü, istemediğimiz bir görüntü olmasını e, hiç tasvip etmediğimiz bir görüntü. E, yani bu şunu gösterecektir. AK Parti otuz bir Mart yerel seçimlerinden hala ders almamış, hala toplumun uyarılarının farkında değil. Biz bir kez daha Türkiye'nin birinci partisi olarak bu sorumluluğumuzla gidip bu ülkeyi yöneten iktidarın en başındaki kişiye anayasaya uy çağrısı yapacağız ve bir an önce toplumun öncelikli sorununun aslında daha farklı konular olduğunu, sen anayasaya uy, öbür taraftan da toplumun kanayan yaralarına biraz kulak ver e, çağrısında bulunacak Sayın Genel Başkanımız.
Diyoruz. Evet, e, orada tabii şimdi İskender Bey'e de dönüp soracağım ama şunu söylemek istiyorum. Ülkenin birinci partisi e, olan C H P'nin liderinin içinde bulunduğu o e, çok orada çok insan olacak eminim. Bir orantısız güç kulla, kullanma olasılığı nedir diye düşünüyorum ama burası yeni Türkiye olduğu için eskisi kadar kolay düşünemiyorum o anlamda. Yani eskiden olsa çok kolay öngörürdük bazı şeyleri. Keşke eskide olsaydık diye de düşünüyorum arada sırada vallahi. Yani çok açıkça <laughs> söylemem gerekirse. O zaman e, ne olur işte. Yani benim de e, üzerinde özenle durup altını çizdiğim nokta o. Öyle bir şey yapacaklarını ben zannetmiyorum aslında ama o zaman da nasıl e, bir şey çıkacak ortaya onu da bilemiyorum.
Hı hı. Hı hı. Şöyle, e, kırk iki bin polis memuru dediğiniz aslında onlar da birer emekçi. E, o nedenle biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak hiçbir emekçinin, hiçbir kamu görevlisinin, hiçbir polis memurumuzla karşı karşıya kalacak bir ortamı asla, asla tasvip etmeyiz. Böyle bir ortamın oluşmasının da, e, mümkün olduğu kadar olmaması için çaba sağlarız. Ben yarın da aynı sağduyuyla olacağını, e, İçişleri Bakanı'nın da, e, İstanbul Valiliği'nde aynı sağduyuyla hareket etmesi gerektiğine olan inancımı, e, hala koruyorum.
Koruyorsunuz. Peki e, sol partiler